Ben ol dost bahçesinin bülbülüyem. Ben ol dost bahçesinin bülbülüyem. İlahi bülbülü gülden ayırma. İlahi bülbülü gülden ayırma. Eşref zade senin
Kanunuyla, uduyla, en güzel enstrümanlarıyla kulaklarımızın, kalplerimizin pasını silen değerli sanatçılarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Şimdi İstanbul Zeytinburnu için iftar vakti 19.17 ve Kur'an ayında gelin iftara sayılı dakikalar kala kelamların en güzeline kulak verelim. Hep birlikte Süleyman Çetinsaya Camii müezzini Münir Tipi hocamızı hayat kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Aşr-ı Şerif tilavet etmek üzere huzurlarınıza davet edelim. Buyursunlar efendim.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Hava Hanım hoş geldiniz. Necati Hocam hoş geldiniz.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Başkanım beyefendi geldi ama size doğru. Bura gri şeker şeyli kalktı, şey yapmalısın. Yarım kalmasın.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. Şu an görev başında bulunan sağlık çalışanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler vermesi için ve bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Tuttuğumuz oruçlarıysa bizlerle iftihar eden oruçlar eylesin. Nasılsınız, kendilerine nasılsınız diye sorulduğunda Zeytinburnu gibiyim diyen ve sevdalısı olduğu Zeytinburnu için bir kez daha aşkla yola çıkan ev sahibimiz, saygıdeğer belediye başkanım, çok değerli Zeytinburnu İlçe Sağlık Müdürümüz, çok kıymetli başhekimlerimiz, sağlık işletmelerinin değerli yöneticileri, varlıkları şükür sebebimiz olan, ne yapsak haklarını ödeyemeyeceğimiz hekimlerimiz, hemşirelerimiz, her kademedeki sağlık çalışanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler.
Belediye başkanı.
11 aylık yoldan gelen, gelişiyle bizi de kendimize getiren, hayatımıza bereketler, dünyamıza iyilikler taşıyan Ramazan-ı Şerif'in 4. akşamında Zeytinburnu Belediye'mizin ve saygıdeğer Belediye Başkanımız Ömer Arısoy Beyefendi'nin ev sahipliğinde gerçekleşen iftar programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, ömürlük bir teşekkürü hak eden siz değerli hekimlerimizin ve çok kıymetli sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı tebrik ediyor. Ve şimdi siz değerli hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza, hocalarımıza, hakkı hiçbir zaman ödenmeyecek olan sağlık sektörümüzün tüm değerli isimlerine hitap etmek üzere huzurlarınıza ev sahibimiz Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u davet ediyorum. Alkışlarınızla efendim.
Çok kıymetli hocalarımız, kıymetli hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız ve değerli aileleri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Ramazan bütün bereketiyle geldi, hepimizi kuşattı. Rutin hayatımızı biraz değiştirdi. Hep öyledir. Biraz sükunet gelir, biraz ağırlık gelir. Ama her halükarda Ramazan sevinci diye bir şey var. Ve iftarlar bu Ramazan sevincinin önemli bir parçası. Bizimle iftar soframızı paylaştığınız için, davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Geçtiğimiz 5 yılda hepinizin şahit olduğu gibi Zeytinburnumuzun bütün meselelerini, kamusal bütün problemlerini kendi meselesi olarak kabul etmiş bir kardeşiniz, bir belediye başkanınız olarak sağlık konusunda da epey mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum. Maltepe Mahallesi'ne kazandırdığımız aile sağlığı merkezimiz biraz önce ilçe sağlık müdürümüzden hizmet vermeye başladıklarını öğrendiğim tesis, aile sağlığı merkezimiz Zeytinburnumuzda aile sağlığı merkezleri bakımından ciddi bir katkı oldu. Önümüzdeki aylarda Yeni Doğan Gökalp'e hizmet edecek bir aile sağlığı merkezi de hizmete girecek. Bunun dışında Samatya'nın birimleri olarak Zeytinburnu'nda hizmet veren Semiha Şakir ve Yeni Doğan'daki semt polikliniğinden gelen talepleri elimizden geldiği kadar karşılamaya gayret ediyoruz. Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanemizin de hakeza elimizden geldiği kadar destek vermeye gayret ediyoruz. Bunu bir sorumluluk duygusu içinde Zeytinburnu'ndaki hemşehrilerimizin hayatlarının daha iyi olması için, onların hizmet aldıkları yerler daha düzgün hizmet verebilsin diye yapıyoruz. Son olarak hepinizin duyduğunu zannettiğim Zeytinburnumuza 400 yataklı bir devlet hastanesinin imar planı ve proje çalışmaları tamamlandı. Önümüzdeki günlerde ihalesi yapılacak ve önümüzdeki dönem inşallah Zeytinburnumuza şehir hastaneleri standardında bir devlet hastanesini kazandıracağız. Ben bu akşam bizlerle birlikte oldukları için İlçe Sağlık Müdürümüze, Samatya Hastanesi Başhekim Yardımcımıza, Yeni Doğan Poliklinik sorumlumuza, başhekimimize, Kıymetli hekimlerimize, doktorlarımıza, aile sağlığı hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza, onların değerli ailelerine çok teşekkür ediyorum. Ramazanımız mübarek olsun. Şimdiden bayramınızı da tebrik ediyorum. İnşallah 31 Mart bu kardeşiniz için de bayram olur. Bunun için dualarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun, Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Efendim bizler de ev sahibimiz, belediye başkanımız, Zeytinburnu'nun hizmetkarı Sayın Ömer Arısoy'a ev sahiplikleri için, konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer başkanımıza yolu, bahtı inşallah sonuna kadar açık olsun diyoruz. 31 Mart seçimlerinde muvaffakiyetler diliyoruz. Siz değerli sağlık çalışanlarımızın, kıymetli hekimlerimizin bir kez daha 14 Mart Tıp Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Allah kabul etsin.
Kabul ve karin eyle ya Rabbi. Bu iftar sofrasının hazırlanmasında emeği geçen, başta belediye başkanımız olmak üzere tüm belediye personeline Ramazan'ın rahmetinden, bereketinden hissedar eyle ya Rabbi. Ve bu vesileyle bugünün, sadece bugün değil, hayatımızın her gününde yanımızda olan sağlık çalışanlarımıza hayırlı, bereketli Ramazanlar ihsan eyle. Kendilerine yapmış oldukları işlerde sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde daha nice yıllarca bu memlekete hizmet etmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.